Geçtik.
Olmazsa olmazlarımızdandır.
Sivas mutfağından divriği pilavı. 1 kilo kuzu eti, 3,5 su bardağı pirinç, 1 su bardağı haşlanmış nohut, 2 paket dolmalık fıstık, 2 paket kuş üzümü, 2 adet kuru soğan, 2 yemek kaşığı tereyağı, karabiber ve tuz. Sen bana bütün gün iltifat ettin. Ben de yani ikinize birden edeyim. Diğer kızları da çok güzel ama çok güzel kızların var.
Evet.
Vallahi şansları güzel olsun.
Güzel dostlarım var, güzel arkadaşlarım var. Evet.
Bir de burada arkadaşın var. Zaralı Aslı.
Evet.
Ben seni biliyor musun, türkünü dinledim.
Öyle mi?
Biliyorum yani.
Teşekkür ederim.
İnanılmaz güzel sesin var. Bir de burada Ceylin kim ne oluyor?
Çok teşekkür ederim. Ceylin'imiz var. Benim torunum, büyük kızım Pınar'ın kızı.
Mini sen ne kadar uslusun. He?
Pınar annesiyle babasına bir şey söylemek istiyor.
Söyle. Harun abine söyle.
Pınar'a ve İlyas'a.
Söyle buraya.
Ben annemi babamı çok seviyorum.
Onlar da seni çok seviyor prensesim.
Oh, aferin sana.
Az önce Almanya'dan arkadaşım aradı beni, Binnaz Hanım. Sizi çok seviyormuş. Almanya'dan izliyoruz dedi. Çok güzelsiniz dedi. Nursel'i çok seviyoruz dedi Binnaz.
O zaman ne yapalım biliyor musun? Almanya'da bizim çok izleyicimiz var. Her yerde var. Azerbaycan'da var. Gerçekten neredeyse gurbetçilerimiz. Oh, böyle kucak dolusu sevgiler. Kuzu etimizi koyduk. 1 kilo.
Evet, haşlanıyor.
Dedik ki orada pişerken biz de bir nefeslenelim. Çok güzel bir terasın var.
Evet.
Her yerini böyle bir güzel çiçeklerle döşemişsin.
Teşekkür ediyorum. Evet.
Şeyler var, rüzgar çanların var her yerde.
<laughs> Evet.
Divriği pilavı olmuştur bayağıdır çünkü keyifteyiz.
Evet, etimiz haşlandı.
Gidip onu tamamlayalım. Ha?
Tamam, olur.
Hadi buyurun, siz keyfinize bakın.
Hadi buyurun.
Oh, havamız değişti ya Hülya'cığım.
Evet, değil mi? Mis gibi havamızı aldık.
Evet.
Çiçeklerimizi gördük.
Mutfağı böyle bırakıp çıktık, işleri güçleri bırakıp. Hemen yukarı çıkmadan önce koyduğumuz eti açalım.
Evet. Etimiz haşlandı.
Çıkmış mıdır şey?
Evet, evet, havasını ben aldım.
1 kilo kuzu eti, içine de 2 parça kemikli et attı. Kemiği daha lezzet versin diye. Sen de fıstığını kavur.
Buyur.
Yağ koy bize soğan için.
Bıçağımız orada. Tamam.
Divriği Sivas'ın bir ilçesi.
Evet, kesinlikle.
Değil mi? Evet.
Evet, bravo. Ben diyecektim. Benden daha çok <laughs> yaşayacaksınız demek ki.
Sen de çok yaşa.
Yaşayın, çok yaşayın.
Başka ne var? Kangalı var.
Evet.
Zara var. Başka?
Biz Sivas Şarkışla bizimki.
Hülya ablam, sen Almanya'da yaşamışsın.
Evet, ben 17 yaşına kadar Almanya'daydım. Osnabrück. Almanya Osnabrück.
Orada mı doğdun?
Evet, Almanya Osnabrück'te yaşadım. 17 yaşına kadar lise 2'de terk, Türkiye'ye dön.
Doğdun mu orada?
Evet.
Ya.
Evet.
Nasıl oldu? Annenler gitmiş.
Ya babam kesin dönüş yaptı. Babam kesin dönüş yaptığı zaman ailece biz hepimiz oradaydık. Biz de dönmek durumunda kaldık. Döndüm. Bir sene sonra evlendim.
Ben neyi merak ediyorum biliyor musun? Çok enteresan. Şimdi 17 yaş çok tehlikeli bir yaş.
Evet, evet,
Ergenlik çağı sonu. Hani kızımdan biliyorum.
evet.
Ne yaptın? Nasıl başa çıktın?
Yani bizim zamanımız şimdiki zaman gibi değil.
Çok değişik bir kültürden gelmişsin.
Şimdiki zaman gibi değil. O zamanlar daha farklıydı hayat.
Evet.
Babam tutucu bir insandı. Bu arada babama bir selam söyleyelim. Babam Kayseri'de.
Söyle.
Cafer ismi. Söylerseniz.
Ben mi söyleyeyim?
Evet.
Cafer amcam ne yapıyorsun Kayseri'de? Ne yapıyor bu arada?
Ellerinden öpüyoruz. Kayseri'de yaşıyor babam.
Öpüyorum. Niye? Anne de mi orada?
Benim annem 5 sene önce vefat etti. Ve babam tekrar evlendi. Nilüfer ismi. Onunla birlikte çok mutlu mesut yaşıyor şu anda. Çok iyiler. Çok haberlerini alıyorum. İyi oldukları için ben de mutlu oluyorum.
Bir kere daha sevdim seni şu anki tutumundan dolayı.
Evet. Evet. Babacı kesinlikle ve mutlu huzurlu yaşıyor şu anda.
Yalnızlık Allah'a mahsustur. Bence de. Aferin sana.
Yani annemizin acısı ayrı, apayrı. Allah nur içinde yatırsın.
Hey, aferin.
Ama babam da mutlu mesut olduğu için bizler de çok mutluyuz.
O zaman Cafer amcama ve Nilüfer ablamıza buradan sevgiler. Bir yastıkta kocayın. İnşallah çok mutlu olun. Vallahi ben çok seviyorum böyle şeyleri.
Evet.
Eğer baban yalnız kalamıyorsa, tek başına,
Evet, bir de gayet mutlular, huzurlular, sağlıklı, huzurlu, mesut yaşıyorlar yani.
harika.
İyi yani, güzel oldu.
Kavrulan soğanların üstüne daha mı iyice karamelize mi olsun?
Birazcık kavrulsun soğanlarımız. Biraz daha, az biraz daha olsun.
Olsun.
Hatta biz bunu şöyle alsak olur.
Etleri alacağız. Sonra Almanya'dan döndün. Nasıl başa çıktın? Ne yaptın o halinle Almanya'dan dönünce? Ne istiyorsun söyle bana.
Bez bulamadım koymak için. Bez alacaktım. Bulamadım. Şunu alayım.
Niçin istiyorsun?
Tavayı alamadım. Şuraya alacaktım.
Ha.
Burada hızlı yanıyor da çabuklaştırayım işinizi diye.
Tamam.
Hı, şimdi oldu.
Ha Hülya abla, döndün 17 yaşında ne yaptın? Nasıl böyle bir şaşırdın mı?
Ya işte yani Türkiye'ye döndük. Yani işte ne olduğunu bilemiyorsun ki. Daha yani işte cahil zamanın.
Hiç istememişsindir.
Tekrar okula devam mı etsen o mu bu mu derken işte bir anda kendimi evlilikte buldum. Çocuklar oldu. Nasıl yaşadım, nasıl geçti yıllar hiç hatırlamıyorum.
Eşini yani görücü usulü mü oldu? Ailen mi istedi?
Yok. Yani öyle bir tanışma şey oldu.
Hı hı.
Yani bir arkadaş vasıtasıyla.
İstedin yani, evlenmek istedin.
Yani isteyerek.
Hı hı.
Evet. Nursel'cim galiba oldu bu.
Hı. Tamam.
Etlerimizi de koyalım.
Kemikliği koymayacaksın.
Kemikliği ayır, kemiği suya lezzet versin diye koydum kemik içine.
Hı hı. İyi yapmışsın, çok mantıklı.
Sadece etlerini alacağım. Şimdi,
Şimdi senin tencerene 3,5 falan olur Hülya abla.
tamam.
Bu pilavlarda böyle tam dop dolu olması çok önemli. Hep söylüyorum. Böyle pasta gibi çıksın istiyorsanız.
Nursel'cim etleri koyduk böyle.
Evet aşkım.
Ben bir şöyle karıştıracağım bunu.
Tamam.
3,5'u yapayım bakalım tenceremiz ne alacak. İyi pilav yapmak için pirinci çok güzel yıkayacağız.
Etlerimiz biraz kavruluyor. Şimdi Nursel'cim ben nohutları da ekliyorum.
Tamam hayatım.
Nohutları koydum.
Sonra fıstığını da ekleyeceksin.
Birazcık karabiber ekleyeceğim. He, fıstığını bir yıkayabilir miyiz bir zahmet?
Kuş üzümünü de ekleyeceksin. Yıkayayım.
Zahmet olacak. Şimdi her şeyi bana yaptırdın diyeceksin.
Fıstığını mı, üzümü?
Soğanları bana, pardon üzümü, fıstığı karıştı.
Üzümü mü? Ha. Ya daha doğrusu suyunu süz demek istiyorsun değil mi?
Evet. Aha, evet.
Üzümü biraz böyle suya koyuyoruz ki şişsin diye.
Fıstığı döküyorum Nursel'cim.
Tamam hayatım. Bir pakette fıstık var orada.
Evet.
Üzümünü de koy. Bu çok. Ha?
O biraz çok gelir.
Evet.
Evet. Biraz.
Bir pakette üzüm koyun. Hülya abla.
Aslında çok da gelmedi Nursel'cim ya.
Tamam. Sen seviyorsun demek ki.
Koyalım.
O zaman 2 paket üzüm oldu.
Ha, üzüm.
2 pakette dolmalık fıstık oldu.
Nursel'cim bu oldu artık. Bunu zaten çok karıştırmıyoruz böyle kat kat olması için.
Tamam.
İstersen pirincimizi koyalım.
Gel. Şimdi Sivas'ın eti çok meşhurdur. Yani herkes orada doğal beslendiği için, hani hayvanlar böyle çok serbest büyüdüğü için inanılmaz bir etiniz var.
Evet.
Dolayısıyla da çok fazla et yemeği var. O da bunlardan bir tanesi. En meşhurlarından. Koy pirincini hayatım.
Pirincimizi koyuyoruz. Birazcık tuz atacağız.
Tuzu sanki ete de karıştırsak daha homojen mi dağılırdı? Değil mi?
Evet, olurdu. Ama unuttuk. Problem et üstü olacağı için sorun olmaz.
Olsun. Hiç önemli değil.
Suyumuzu veriyoruz.
Çok güzel kemikli bir etimiz var burada. Şöyle deviriyorum.
Evet. Gezdire gezdire döküyoruz etimizin suyunu.
Sen bak bakalım. İster mi biraz daha?
Nursel'cim tuzu üzerine attık ya. O tuz şimdi suyla birlikte içine de karışır yani.
Karışacak.
Biraz daha ister. Biraz daha.
3,5 bardak pirinç koyduk. 2 parmak kadar çıkacak kadar da su koyun.
Tamam, bu kadar yeterli herhalde.
Et suyu.
Tamam, yeterli.
Yeter mi?
Suyun inanılmaz güzel olmuş yalnız.
Evet, bir kemik parçası da koyduk ya içine.
Gerçekten.
Etlerimiz kemikliydi biraz. Şimdi kısık ateşte pişireceğiz inşallah.
Açık mı zaten?
Evet, açıktı. Biraz bir kaynasın, kısacağız.
İşte bu kadar.
Evet.
Divriği pilavı. Divriğin en meşhur pilavlarından, misafir geldiği zaman illaki bu pilavı yapar Divriğililer. Selam olsun oraya da.
Evet, herkese selam olsun. Hurma tatlımız var. Kalbura bastı bir nevi. Ceviz büyüklüğünde bezeler alıyoruz.
Evet.
Böyle bastırıyoruz. Birazcık ceviz alıyoruz. Böyle. Böyle kapatıyoruz.
Şiveniz var çok güzel. Birbirinize hitap ettiğiniz değişik şeyler var.
Uuu, baba çıka çehre, onu mu diyor?
Ha, yok gördün, çok güzel.
Yeşil mercimek çorbası yapacağız bulgurlu. O da Sivas'a ait bir yemek.
Tam eski yemek. O kadar belli ki eski yemek oldu. Hani böyle anneanne babaanne işi. O suyu genelde atıyor herkes, kara suyunu.
Kesinlikle. Ben asla.
Haklısınız, rengi güzel olmuyor ama en faydalı yeri de orası.
Kesinlikle evet.
Şu an bu sos olayı bitirecek. Şöyle bir yarım bardak erişte. Yarım bardak erişteden sonra burada bir bardak var bulgurun.
Bulgurumuz var.
Onu da kat. Yine meşhurunuz var. Ne yapacaksın? Tatlını yap.
Değil mi? O da Sivas'ımızın tatlısı, hurmayı yapacağız.
Yap. Kalbur...
Kalbura bas.
<laughs> Bravo, yine aynı oldu.
<laughs> Kalbura bastı.
Kalbura bastı da deniyor.
Evet.
Hurma tatlısı da deniyor. İle göre değişiyor.
Evet.
Siz
Biz hurma tatlısı diyoruz. Kalbura bastı diyoruz.
hurma tatlısı diyorsunuz.
Hiç.